Benim için Cumhuriyet kendini tanımaktır. Tıpkı birçok deneme yazarının çevreyi anlamasından önce kendisini mercek altına alması gibi. Yabancı deneme yazarlarından Montaigne, Jean-Jacques Rousseau, Türk Edebiyatı'ndan bu fikre örnek olarak Nurullah Ataç ve Sabahattin Eyüboğlu olabilir. Cumhuriyet'in bana kazandırdıkları arasında bana kalırsa en, en önemli olanı yenilikçiliktir. Çünkü Cumhuriyet'in özü sözü insandır. Bu yüzden bir sanat olarak yazılım ile ilgilenmeyi severim. Osmanlı'nın son dönemlerinden resim sanatıyla uğraşan Osman Hamdi Bey, günümüzden piyanist Fazıl Say, Osmanlı döneminde yapılan Ebru sanatı, geleneksel tiyatrolardan Hacivat Karagöz oyunları sanata misal verilebilir. Cumhuriyet'in yapı taşının sanat kadar eğitimin de pay sahibi olduğunu düşünüyorum. Bence insanların fikirleri genç yaşlarda oluşur ve bunun büyük bir kısmını eğitim şekillendirir. Eğitimde önemli isimlerden İlber Ortaylı ve Celal Şengör, Cumhuriyet döneminden Halide Edip Adıvar, eğitim reformları örnek olabilir. Ben günlük hayatımda bir devlet misali sağlam bir temel için aldığım eğitime özen gösteririm. Cumhuriyetin ömrünün uzun olmasını istiyorsak toplumun sahip olduğu kültüre de bakmalıyız. Kültürel yozlaşma gerçekleşirse Cumhuriyet ebedi olmaz, fikirlerin farklılığı zenginlikten çok zulme dönüşür. Aşık Veysel gibi aşıklar ve ozanlar, zeybek, dokuz taş, resimlerin minyatürleştirme yöntemi kullanılması, Karacaoğlan gibi halk hikayeleri, toplumun içinden çıkan Yunus Emre'ler, günümüzde çokça bilinen Barış Manço, zengin kültürümüze ait örneklerdir. Bunlar Cumhuriyet denince benim aklımda canlanır, hatırlarım. Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten anladıklarımı size paylaşacağım. <clears throat> Kararlı bir duruş sergilemekte örnek olan Nobel Ödülü sahibi Aziz Sancar, ünlü Türk matematikçilerimizden Cahit Arf, Türk tarih konusunda araştırmalar yapmış değerli tarihçilerimizden Mehmet Fuat Köprülü gibi isimler Atatürk'ün kararlı duruşunu bize aktarırlar. Ondan öğrendiklerim sadece kararlılıkla sınırlı kalmaz. Daha önce de bahsettiğim yenilikçilik fikrini Atatürk'ün milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız sözünden örnek alırım. İnkılapçılık ilkesini yansıtan şairlerimizden Namık Kemal, Tevfik Fikret, yabancı yazarlardan Mark Twain, George Orwell, bununla birlikte Protestanlığın doğuşuna vesile olan Martin Luther bunu yansıtır. Ayrıca ben Atatürk'ü insanlara karşı hoşgörülü oluşuyla tanırım. Her türlü farklı insanlarla konuşur ve dinler. Mesela bir, bir köylüyle konuşurken onunla empati kurmaya çalışması veya mecliste muhalif kişilere de yer vermesi benzeri olaylar bunu bize gösterir. Zaten Cumhuriyet fikrinin altında yatan da budur. Atatürk'ün kendisinde çok dengeli duran bir milliyetçilik fikri de vardır. Ziya Gökalp'ten etkilenir ve İngiliz yanlısı Damat, Damat Ferit kadar da kimliğini reddetmez. Onu bu onu bu dengeli duruşundan dolayı çok severim. Hayatımın büyük bir kısmında uyguladığım plan yapmak, bir şey yapmadan veya söylemeden önce olabilecekleri göz önünde bulundurmak bana kalırsa Atatürk'ün en ön plana çıkan özelliği olur. Dolayısıyla bana davranışlarıyla böyle bir akıl vermesine müteşekkirim. Toparlamak gerekirse Cumhuriyet'in kendini tanımak, yenilikçilik, eğitim, sanat ve kültürü, Atatürk'ün kararlılık, inkılapçılık, empati kurmak ve dengeli bir milliyet, milliyetçilik görüşü kattığını düşünüyorum. Bana değerli zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim.